Kapıyı ardına kadar açık gördüğümde anladım zaten bir sıkıntı olduğunu.
Böyle şeyler anca filmlerde olur derdim ama. Ay bunlar evlenmişler. Üstüne üstlük bir de bebek bekliyorlar.
Vallahi bunlarda hiç utanıp allanma yokmuş. Ben de gelin hanım gelin hanım diye başıma tac ettiydim. Havva onu üzüyor diye boğum boğum boğuluyordum kendi kendime. Hiç değmezmiş.
Ay vallahi bir şey anladıysam Arap olayım.
Kızım biz aynı evde yaşadık. Ciğerlerini biliriz ama şaştık kaldık.
Ay hay Allah. Şunları Sevda'ya götürecektim. Bak aç acına bekliyor kız.
Ah da paşaların paşası, ah da babaannesinin gülü. Benim oğlum acıkmış ama o bakıcın olacak de. Hangi köşelerde acaba? Gelsin bak, gelsin ben ona neler edeceğim. Ha benim bebeğim, ha benim canım.
Ay aşağıda neler oldu bir bilsen. Hamiyet Hanım.
Nerede bu Sevda? Niye ağlatıyor torunumu? Ürgüp kalktı ayağa. Maşallah size. Vallahi siz böyle boş boş işlerle uğraşmaktan konağa kim giriyor, kim çıkıyor şu kadar farkında değilsiniz ayol.
Hanımım ben yukarı çıktım baktım bebeği uyutmuş oturuyordu.
Heh.
Ben de kaç kere girip çıktım. Odasındaydı hep.
Belli canım, belli. Gidip şu telefonu alsana, ne bakıyorsun?
Tamam.
Hayır anlamıyorum, başka ne işiniz var acaba? He? Kimsenin bir iş yaptığı yok. Öyle bakar.
Buyur hanımım.
Münasebetsiz. Ne var?
Ne o? Bomba konağa düşmedi galiba. Koynunuzdan kız kaçırdım, bir tebrik eden olmadı ha.
Ne diyorsun sen ha?
Kızdın mı yoksa? İstersen hemen getireyim Sevda'yı.
Aman zevzekliği bırak Allah aşkına. Ben seni sonra arayacağım, hadi, hadi. Zevzek. <laughs> Oturun siz, oturun. Ata alan Üsküdar'ı geçmiş. Vallahi her şeyden haberiniz var ya. Kız kaçmış ayol. Sizin ruhunuz duymuyor. Gitmiş, gitmiş.
Kim nereye gitmiş?
Ne demek yok? Nereye gidecek bu kız?
Ben de öyle dedim. Yani gitmez Sevda. Hele bana demeden adım atmaz.
Ayo gitmiş işte. Aa! Hepimizi uyutmuş gitmiş. Bu kadar basit.
Nereye gider bu kız Elif? Aklına hiç mi bir yer gelmiyor?
Aklıma hiçbir yer gelmiyor beyim. Gelse demez miyim? Hem Sevda benim kardeşim. Kanım canım kayıp.
Kayıp mı? Tövbe yarabbim. Bunu duyan da böyle derdest ettiler götürdüler sanacak.
Elif, al telefonu. Yengeni ara. Belli etmeden sor bakalım Sevda orada mı? Belki annesine, kardeşine bir şey oldu. Burada kimseye haber vermeden gitmek zorunda kaldı.
Alo yenge. Elif ben. Nasılsın? İyiyim, merak etme. Çocuklar, amcamlar nasıl? İyiyiz biz. Sevda da iyi. Oldu yenge, ben öyle bir sesini duyayım dedim. Yok, Sevda uyuyor. Sabah aratırım ama. Oldu mu? Görüşürüz.
<laughs> Ay at martini devreli Elif.
Yok.
Uydur uydur söyle. Yok işte. Yok. Anasının da haberi yok, danasının da haberi yok. Kız hepimizi uyutmuş, çekmiş gitmiş. Bu kadar basit.
Nereden biliyorsun hala?
Ay mavişim akıl var fikir var Allah aşkına. Kızı konaktan kaçırmadılar ya. Ha ama yok gitmez diyorsanız bekleriz. Sabaha kadar bekleriz, bir yerlerden çıkar nasılsa. Yani inşallah. O zaman da bir çaresine bakarız. Başka yapacağımız bir şey var mı Allah aşkına?
Elif'in yanından geliyorum. Ağlıyordu, Sevda gitmiş dedi. Abi belki en hayırlısı budur. Yani senin bebeğin oluyor. O da kendine yeni bir hayat kurar belki.
Canımı yakan şey tam da bu işte. Bir düzeni vardı. Zaten yeni yeni bir hayat kuruyordu kendine. Şimdi benim yüzümden bitti.
Yalnız kalmak için çıkmıştır. Belki bakarsın yarın sabah gelir.
İnşallah. Yani umarım. En azından nerede olduğunu bilsem.
Her şeyi yoluna koydum diyorsun. Sonra birden tepe taklak oluyor. Tamam diyorsun. Şimdi tamam oldu. Yine sil baştan. Herhalde hayat böyle bir şey abi.
Sevda!
Ne olur git Ali Ömer. Biz yan yana gelince her şey daha da zorlaşıyor. Bir daha birbirimizi görmeyelim. Konuşmayalım.
Bulacağım seni. Her ne pahasına olursa olsun bulacağım.
Ne oldu?
Seni özledim.
Burada mıydın?
Ne var?
Hiç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.